Paranın izinde kaldığı yerden devam ediyor. Stüdyoda, masada yerimizi aldık ve kim var? Mete Belovacıklı. Mete Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an bir hayalimi gerçekleştirdim biliyor musunuz sayenizde?
Ne oldu?
Mete Belovacıklı ile yayın yapıyorum.
Yok canım, o kadar abartmayalım lütfen.
<laughs> Niye öyle diyorsunuz Mete Bey? Hiçbir yerde görmüyoruz artık sizi.
Doğru.
Televizyonda görmüyoruz. Bir tek yazılarınızla görebiliyoruz sizi.
O da arada bir.
Arada bir.
Arada bir, aynen.
Arada bir. Peki arada bir yazılarında hemen taze taze bugün yazı var. Ve bence bu yazının da bir sebebi var.
Evet, doğru.
Şimdi pek çok gündemimiz olması lazım bizim mantıken ki işte bu ekonomik süreçten artık bizim çıkmamız gerekiyor. Enflasyon çok uzadı, hep konuştuğumuz üzere artık bir an önce bitmesi ve bizim de yolumuzda yerimizi almamız lazım. Çünkü hiçbir ülke boş durmuyor. Daha demin Ömer Faruk Çiftçi ile de konuştuk, duydunuz. İşte otomotiv en çok güvendiğimiz alanlardan biriydi bir zamanlar. Lokomotif sektördü ama istediğimizi ne kadar elde edebiliyoruz bilmiyoruz. Böyle bir ortamda bir de anayasa tartışmamız var. Siz de bugünkü iz düşümü yazınızda kaleme aldınız. Bir taraftan ittifaklar değişiyor, denge değişiyor. Diğer taraftan anayasa tartışmaları bitmiyor ve ilk dört madde sürekli konuşulanlardan biri. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz Mete Bey?
Aslında iki ayrı taraftan bakmak mümkün. Bir, e, mevcut gündemi değiştirmeye yönelik olarak bir tartışmanın argümanı e, olması e, tarafından. Bir, iki, e, zaten uzunca bir süreden beri var olan anayasadaki değişikliklerin oluşturulması ve yeni bir hukuki, e, siyasal zemin oluşturma beklentileri ve talepleri. Bu biliyorsunuz aslında Türkiye'de çok uzun zamandan beri var olan on iki Eylül Anayasası'na uy-, e, yönelik olarak dile getirilen eleştirilerin, e, o eleştirilere uygun değişikliklerin yapılması için e, tartışmalara konu olan e, bir süreç. Fakat e, yaklaşık işte bir üç senedir falan alttan alta e, tekrar gündeme getirilen e, yeni bir tartışma hali var. O da anayasanın tümden e, sivilleştirilmesi, on iki Eylül Anayasası'nın tümden e, değiştirilmesi, yeni bir anayasa yazımı hali. E, bu gerekli mi sorusunun yanıtı da birden fazla kişide birden fazla şekilde var. Şunun için on iki Eylül Anayasası e, defalarca neredeyse değiştirildi. E, onlarca maddesi değiştirildi. Bir kere değil, e, birkaç defa, birkaç ayrı hükümet döneminde e, yapıldı bu. Şimdi dolayısıyla bir kısım insan diyor ki ortada bölük pörçük, işte defalarca değiştirilmiş, yamalar e, yapılmış bir metin var. Bu metin e, yeni baştan yazılmalı. Bir kısım da diyor ki zaten değiştirilmiş olan her şey değiştirildi. E, çok da fazla bununla oynamaya gerek yok. Çünkü önemli olan metinde ne yazdığı değil, o metnin içerisindeki ifadelerin gereğinin yapılıp yapılmadığı. Önce o gerekler yapılmalı, sonrasında gerekirse başka değişiklikler yapılmalı. Kavgasında yahut tartışmasında buradan başladı.
Evet.
Peki şimdi bu geldiğimiz noktada ittifakları nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Yani normalde artık bir araya gelmez dediğimiz ittifaklar oluşuyor. Ve bu sosyal medya da herhalde burada çok etkili.
Ya, doğru ama aslında geçmişe doğru baktığımızda her anayasa değişikliği yahut e, anayasa olmasa bile e, önemli yasal düzenlemeler, e, benzer şekilde farklı siyasal e, ve sosyal ittifaklar oluşturur hep. E, çünkü insanların, grupların, sınıfların ve siyasi partilerin e, o değişikliklere uygun olarak tavırları, yazdıkları, e, çizdikleri, işte oluşturdukları programlar, programları, e, o dönemde oluşmuş, o tarihsel dönemde oluşmuş seçmen talebi, o talebe hoş görünmek isteyip istememe tercihleri gibi birden fazla e, gerekçe rol oynar bütün bu e, oluşumlarda. yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz altmış üçüncü maddenin kaldırılması döneminde de ceza yasasından e, benzer şekilde mesela farklı ittifaklar e, görmüştük. Keza e, anayasanın değişmesine ilişkin bir başka referandumda da e, on iki Eylül ile hesaplaşmak adına aslında o güne kadar birbiriyle hiçbir şekilde siyaseten yan yana gelmemiş e, kimi grupların, kimi partilerin e, ve kimi anlayışların yan yana geldiğini gördük. Dolayısıyla böyle ortamlarda da benzer şekilde e, farklı ittifakların oluşması e, yahut farklı ittifaklar oluşturmak için çeşitli çabaların e, görünmesi normal aslında. E, normal olmayan anayasanın başlangıç ilkeleri ve e, ilk dört maddesi konusunda yaşanan tartışma. O tartışma alevlenerek devam edecek gibi görünüyor. Çünkü aslında o, e, o tartışma doğrudan doğruya Türkiye Cumhuriyeti'nin birliği, varlığı e, ve sürekliliği açısından e, gündeme gelen bir hassasiyet, haklı da bir hassasiyet. E, dolayısıyla bir tartışma olacak, e, daha da alevlenecek. E, fakat bu çerçevenin altında şu görünüyor ki iktidar tarafı yahut anayasayı değiştirmek e, isteyen taraf e, mecliste bunu yapabilmek için e, ciddi bir oy oranına e, sahip olması gerekiyor. O oy oranına ulaşabilmek için de bugün için e, Cumhur İttifakı açısından e, yeterli değil. O yüzden başka e, insanların, başka partilerin, başka anlayışların da buna destek vermesi e, gerekiyor. Öyle olunca düne kadar e, işte bölücülükle suçlanan e, DEM'le ilgili olarak böyle bir takım e, zeytin dalı uzatma hareketleri yahut yumuşak ifadelerin kullanıldığına e, şahit oluyorsunuz. Yahut düne kadar Cumhurbaşkanı'nın e, meclisteki oturumlara katılmasını protesto eden ana muhalefet partisinin mesela e, ayağa kalktığını görüyorsunuz falan. Dolayısıyla birkaç süre, e, bir, bir süre en azından Böyle bir karşılıklı işte gönül almalar, yan yana durmaya çalışmalar ama bu arada da alttan alta yürüyen pazarlıklar olacak. O pazarlıklarda kim neyi ne kadar elde edebilir şimdiden bilinmez ama tartışmanın dozu da muhtemelen daha da artarak sürecek.
Yani hem tartışmanın dozu artacak hem de bu karşılıklı ziyaretlerin arttığını göreceğiz önümüzdeki dönemde.
Ziyaretler, pazarlıklar, artık ne derseniz, nasıl görürseniz onu.
Ne demek istiyorsanız diyorsunuz. Burada peki şeyi düşünüyorum Mete Bey, mesela son iki seçimde hem genel seçimde hem yerel seçimde bununla ilgili bir uzlaşma görmedik. Ki mesela iktidar açısından baktığınızda yerel seçimler tarafında da sürece zorlanarak girdiklerini görmüştük. Mesela DEM Parti ile bir ittifak oluşturmadılar. Anayasa söz konusu olduğunda bir araya gelirler mi sizce?
E, mümkün. Bunu daha önce de yaşadık. E, birkaç defa yaşadık hem de. Mümkün. Aslında buradaki problem şu. Anayasa dediğiniz metinler e, bir toplumdaki e, baskı gruplarının, sınıfların, e, sosyal sosyal yapılanmaların kendi içerisindeki çatışmaları, kavgaları, uzlaşmaları, e, pazarlıklarıyla oluşan toplumun bütün, bu anlamda da toplumun bütünlüğünü kavrayan ve o toplumda mu oluşturan bütün parçaların, etnik, dini, sınıfsal bütün parçaların birlikte yaşamasını e, sağlayabilecek asgari müştereklerin yer aldığı metinler. Dolayısıyla bu açıdan e, bakıldığında bu asgari müşterek metinlerinin bir uzlaşma, bir konsensus altında oluşması gerekiyor. Bu konsensusu ya uzlaşmayı bölecek her şey aynı zamanda bir çatışma e, ortamı yaratır. Dolayısıyla yukarıdan aşağıya yaptığınız, yani meclisteki kimi siyasi partilerle yahut mecliste olmayan siyasi partilerle yan yana e, gelerek aslında temelden, yani o, o ülkedeki siyasi, ekonomik yahut e, başka sosyal e, grupların e, üzerinde uzlaşmadığı metinleri hayata geçirmeye çalıştığınızda bu kaçınılmaz olarak hem bir taraftan yukarıda birilerinin pazarlık yaptığı bir hal, öteki taraftan da aşağıya etkisinin e, yansımadığı, yansıtılmadığı bir hal haline dönüşüyor ki e, genellikle içinde ne yazarsa yazsın e, o metnin. O yüzden de yaşamsallığı yok oluyor.
Evet, yani M H P ile DEM Parti ne kadar yan yana oturacak onu bize önümüzdeki süreç gösterecek. Burada ister pazarlık de Süheyla, ister ziyaret de biz bunu göreceğiz dediniz.
Tabii.
Peki ana muhalefet tarafına geldiğimizde, C H P tarafına geldiğimizde ne görüyorsunuz orada Mete Bey? Yani sanki bir karışıklık var gibi.
E, orada da iki ayrı görüş var. Tabii tabii orada da iki ayrı görüş var. O, o en son meclisin açılışında da net bir şekilde görüldü. Bir taraftan halihazırdaki e, genel başkanın gerek Cumhurbaşkanı gerekse e, Cumhur İttifakı'nın diğer e, paydaşlarına ilişkin tavrıyla bir önceki genel başkanın daha sonraki e, açıklamaları e, ve tavrı taban tabana zıt, zıt durumda ve e, gerek parti içindeki tartışmaları ve açıklamaları, gerekse e, partili insanların sosyal medya üzerinden e, dile getirdikleri e, destek yahut tepkileri göz önüne aldığınızda zaten çok açık bir şekilde görülüyor ki e, ortada e, C H P'nin durduğu yer açısından C H P içinde ciddi bir tartışma var.
Evet.
O tartışmada e, kısa dönemde biter mi zor. Çünkü eğer bir partinin siyasi olarak durduğu yer, e, hedefi, çizgisi e, değiştirilecekse yönetim açısından ki e, bu konuda C H P e, genel olarak tarihsel açıdan da e, hassastır. Bunun yetkili kurullar aracılığıyla yapılması e, gerekir. Bu C H P tarihinde hep böyle oldu. yetmiş iki kurultayında e, ortanın solu diye ifade edilen halin e, mesela masaya yatırılması söz konusuydu. E, oradaki güven oylamasının sonunda da e, bir süre sonra e, İsmet Paşa e, partinin genel başkanlığından ayrılmak zorunda kaldı. Demeye çalıştığım şey şu, e, evet içeride ciddi bir fikir ayrılığı var. Partinin durduğu yer, e, hedefleri, politikaları e, ve benzeri e, yaklaşımlar açısından e, bunun giderilmesinin yolu sosyal medya değil tabii ki.
Evet.
Partinin yetkili organları, en yetkili organı da kurultay.
Evet. Kurultayda giderilecek dediniz. Peki, e, evet, giderilmesi, evet, giderilir mi bilmiyorsunuz ama giderilmesi gereken yer kurultay.
Giderilmesi gerekir dedim. Giderilir mi bilemem de.
Peki Kılıçdaroğlu ile ilgili bir gelişme bekler misiniz önümüzdeki günlerde? Yani sanki kendisi siyaset sahnesinde başka bir yere geçmiş gibiydi, emeklilik tarafına geçmiş gibiydi ama son vakitlerde adını çok duyuyoruz.
Siyasetçinin emeklisi olmaz benim tecrübelerime göre ama ee, evet, genel başkanlıktan e, ayrıldıktan sonra bir sessiz dönemi oldu. Fakat e, görüyoruz ki o süreçten e, bugüne kadar geçen zamanda e, partinin kendisine göre e, yanlış olduğunu düşündüğü e, kimi hareketleri, düşünceleri yahut açıklamalarına karşı e, bir, biraz uyarı görevi diyelim, biraz e, muhalif bir tonda e, nerede durulması gerektiğini ifade eden, yön gösteren e, bir, bir hal diyelim. E, böyle bir tavır almış durumda ve e, parti içi muhalefet gibi bir taraftan da e, çalışıyor.
Bir taraftan da bu şekilde bir durum var diyorsunuz.
Ama buradan kurultay sonucu çıkar mı derseniz çok çıkar gibi görünmüyor. Nitekim kendisi de daha önce, yani yakın zamanda katıldığı e, bir televizyon programında genel başkan e, ya Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını e, açıkça söyledi. Buradan genel başkanlık çıkar mı sorusu biraz muğlakta dolayısıyla.
Evet, Mansur Yavaş da mesela açıklamaları var biliyorsunuz onun da.
Hı hı.
Yani göreve hazır olduğuyla ilgili ki öncesinde buna benzer açıklamaları hiçbir seçimde yoktu.
Doğru.
Hatırlarsanız Mete Bey.
Peki böyle bir süreçte şimdi iki bin yirmi yedideki e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden aday gösterilebilmesi için aslında bir erken seçime gitmemiz gerekiyor. Daha önce bir tarihe seçilmesi, çekilmesi lazım. Fakat iki bin yirmi yedi dediğimizde bizim bunun için sabredecek ne kadar yerimiz var?
Hayır, Türkiye'nin çok vallahi sabrı falan yok. Ee, gerek sokaktaki insan açısından, gerek e, iş yapan e, insanlar açısından, gerek siyasetçisi, gerekse e, gündelik hayatı her boyutuyla yaşayan ev kadından emeklisine binlerce insan açısından çok öyle görünmüyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Neden öyle görünmüyor? Bir, ekonominin hali ortada. İki, başta e, mülteciler e, sorunu nedeniyle e, yaşanan sosyal kaosa yeni yeni e, konu başlıkları et, e, ekleniyor. E, yetmiyor. Ortada zaten uzunca bir süreden beri tartıştığımız, konu, e, konuştuğumuz, dile getirdiğimiz, hassasiyet istediği, e, istediğimiz bir kadın cinayetleri meselesi var. E, bu ve benzeri bütün e, sosyal dokuyu rahatsız eden, oradaki tansiyonu yükselten olaylar bir taraftan varlığını koruyor ve e, halledilemiyor. <clears throat> İşte peş peşe öldürülen polis memurlarını görüyorsunuz bir taraftan.
Evet.
Öteki taraftan e, katledilen e, kız çocukları görüyorsunuz.
Evet.
E, vesaire yani böyle gündelik hayatın içinde tabii tabii e, neredeyse sıradan olaylar haline gelmeye başladı.
Toplumsal olaylar da evet.
Bu sosyal olarak ciddi bir problem. Mülteciler tarafını saymıyorum, zaten içinde yaşıyorsunuz, e, yaşıyoruz hep beraber, e, görüyoruz.
Hı hı.
Bu ve benzeri sosyal e, yaşamı doğrudan etkileyen sorunlar e, kriz haline dönüşmüş durumda. Ekonomi dediğim gibi yetmiyor. E, yanı başımızda hem kuzeyimizde hem e, güneyimizde e, süren bir savaş hali var.
Evet.
E, İsrail'in katliamları ve saldırıları nereye kadar uzayacak ve nasıl uzayacak, nerede duracak yahut durmayacak.
Hı hı.
E, bilinebilir durumda değil. E, dolayısıyla böylesi bir e, ortamda zaten e, Türkiye'nin stabiliteye ihtiyacı var bütün bu alanlarda. Bu alanlarda stabiliteyi sağlayacak bir siyasal yapı gözlenmiyor.
Evet.
Asıl problem de orada zaten.
Asıl problem.
O yüzden o, o kadar bir zaman var mı? Bana sorarsanız zor.
Peki bu sabrın olmaması, bu kadar bir yerimizin olmaması neye yol açar? Ya da çıkışımız ne noktada olur sizce?
Şöyle iki bin yirmi yedi denmesinin nedeni sonuçta iki bin yirmi sekizdeki işte Mayıs'taki Mayıs'ta olması e, öngörülen, ö, ö, yasal olarak o tarihte olması gereken e, Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce bir seçimin yapılması gerekiyor ki mevcut Cumhurbaşkanı yeniden e, aday olabilsin.
Hı hı. Hı hı.
Onun için meclisin kendisini feshetmesi gerekiyor.
Evet.
Feshetmesi ve seçim kararı alması gerekiyor. Dolayısıyla karar verecek e, kişiler sonuçta şu anda mecliste olan e, kişiler.
Hı hı.
Bunu o zamana kadar bekletirler mi? Yoksa toplumsal, e, gerek toplumsal, gerek ekonomik, gerekse e, dış siyaseti ilgilendiren tarafıyla baskılar e, daha erkene çekilmesine yol açar mı bilmiyoruz. Ama görünen böyle bir baskıya doğru, böyle bir hale doğru gidildi şu an.
Evet. Peki şimdi Mete Bey, tüm bunların toplamında her şey aslında baktığınızda diyoruz ya, ekonomik düzlüğe çıkabilmemiz için, rahatça bunu yapabilmemiz için. Yani kendi kesemizi nasıl doldururuz ya da günü nasıl kurtarırız kesemiz açısından diye düşüneceğimiz bir süreçte bir de sanki böyle bütün düğmelere basılmış gibi o düğmeler neyse bizim sinir uçlarımıza basılıyor. Toplumsal olaylar da çok üst üste geliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru. E şöyle şimdi bir kere bir e, ekonomik olarak sıkıntının, krizin e, yaşandığı e, anlar bütün toplumlar için böylesi e, rahatsızlıkların, böylesi itirazların ortaya çıkmasına yol açar.
Hı hı.
Bu sadece Türkiye için değil, e, bütün toplumlar için geçerli.
Hı hı.
Öteki taraftan enflasyon işte yani defalarca herhalde konuşulmuştur ama bir kez daha tekrar etmek gerekiyor. Enflasyonist ortam sonuçta toplumsal dokuyu e, bozar ve mevcut yapının dışında başka yapıların oluşmasına e, el verir.
Evet.
Bunun üzerine e, düzensiz göç olarak adlandırılan mülteci sorununu da e, koyduğunuzda ortaya hem ekonomik açıdan bir sıkıntı, artı bir sıkıntı, hem sosyal doku açısından bir sıkıntı e, çıkar.
Hı hı.
Tüm bunların üst, e, üst üste koyduğunuzda eğer okula başlayan çocuklarınız temizlenmeyen tuvaletlerde ve sınıflarda e, eğitim görmek durumunda kalıyorsa, e, kalıyorsa o zaman ister istemez o öfke yahut o itiraz e, yahut o mutsuzluk, huzursuzluk da artar.
Evet, hepsi de bir araya gelir öyle bir ortamda.
E tabii.
Yani buna çok da şaşırmamak lazım diyorsunuz.
Biri diğerini tetikliyor çünkü böyle zamanlarda.
Peki son bir iki dakikamız kaldı.
Buyurun.
Bir de sizden biraz daha ekonomi kısmına doğru geçelim. Daha doğrusu maliye kısmına doğru geçelim. Bunu değerlendirmenizi rica ederim. İşte hep diyoruz ya böyle biraz da böyle tatlılaştırarak bunu, işte baktığınızda para politikası ve maliye politikası bir kuşun iki kanadı gibi birinin öbüründen eksik kalmaması lazım diye.
Tabii.
Maliye politikalarında atılan adımları nasıl buluyorsunuz? Para politikasında yapılması gereken bilmeye, akla uygun bir şekilde o adımlar atılıyor. Fakat maliye politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, maliye politikası konusunda sıkıntı var. Çünkü şöyle sıkıntı var. Biliyorsunuz orta vadeli programda aslında e, özellikle tasarruf vurgusu yapılmıştı.
Hı hı.
Ve tasarruf vurgusu yapılırken de kamunun e, bundan varisi tutulması, e, ayrık tutulması söz konusu e, olamaz.
Evet.
Bugün itibariyle e, program ve program uygulayıcıları hane halklarına yönelik olarak bir e, dizi karar alıyorlar, düzenleme getiriyorlar ki işte en son e, bu e, kredi kartlarıyla ilgili düzenlemeler geldi.
Hı hı. Hı hı.
Daha da peş peşe bu ve benzeri e, şeyler düzenlemeler gelecek gündeme. E, fakat bunlar sonuçta e, bir yarayı kapatmıyor.
Evet.
E, o yara ağırlıkla e, kamu kesiminin e, tasarruf yapmasından e, geçiyor, e, kaynaklanıyor. O tasarrufu, e, kamu tasarrufunun üzerinde e, ısrarlı ve e, kararlı bir şekilde durmak gerekiyor. Bunu, bunu yapmadığınızda hane halkları için aldığınız her karar e, doğal olarak hoşnutsuzluk, huzursuzluk ve e, öfke yaratır. Eğer eski bakan bakanlıktan ayrıldıktan sonra bakanlık makam aracına el koyuyorsa ve onun yerine yeni bakana yeni araç alınıyorsa e, doğal olarak toplumsal e, yapıda da buna itirazlar ve e, hem maliye politikasına hem genel olarak uygulanan e, plana güvensizlik oluşur doğal olarak.
Evet, bir taraftan YouTube'dan sorularımız da geliyor. Süremiz doldu ama çok kısa sizden bunu yanıtlamanızı rica edeyim Mete Bey. Burada size aslında iletişim bilimciliğinizden de faydalanmak istemiş soruyu yönlendiren izleyicimiz şunu sormaya çalışıyor.
Eyvah eyvah.
Kendisi diyor ki Özgür Özel bir geçiş dönemi başkanı mı olacak yoksa kalıcı partiye damgasını vuracak bir başkan mı olacak? Bunun için ne yapması gerekir merak ediyor. Ne olması gerekiyor?
Ne, <laughs> ne yapması gerektiğini tabii ben değil de partinin e, genel başkan danışmanlarının ona söylemesi gerekiyor ama e, göründüğü kadarıyla e, değişim adı verilen, e, değişim sloganıyla yola çıkılan kurultaydan bugüne kadar e, geçen sürede bir e, ortada bir değişim yok.
Çok büyük bir konu aslında.
İki, e, zayıf bir e, ana muhalefet liderliği görüyoruz. E, dolayısıyla günden güne e, nasıl söylemek lazım, zayıflayan, e, ana muhalefet olmaktan ziyade gündelik siyasi hayatın içerisinde bir, bir, bir yerde yer edinmeye çalışılan bir yapı görülüyor. Bunu genel başkanla ilgili söylemiyorum, bir bütün olarak söylüyorum.
Genel konuşuyorsunuz, evet.
Evet evet, bir bütün olarak söylüyorum. Böyle bir durum e, kalıcı olamaz bir ana muhalefet partisinde.
Evet.